Merhabalar, bugün sizlerle çok güzel bir teknik çalışması yapacağız. Bu çalışmamız arkadaşlar özellikle e, biliyorsunuz yeni moda yelekler cepken şeklinde örüldüğü zaman alt uç kısımları üçgen şeklinde yapılıyor. Ya da şallarımızın başlangıç ve bitiş noktalarını üçgen şeklinde yapmak isteyebiliriz. Peki bu üçgen şeklini nasıl düzgün bir şekilde oluşturabiliriz? Bununla ilgili güzel bir çalışma yapmak istedim. Bunun için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şişime beş tane ilmek attım. Bunlardan iki tanesini haroşa olarak örüyorum. Bir tane arttırıyorum, bir tane örüyorum. Tekrar bir tane arttırıp iki tane örüyorum. Sonra arkaya dönüyorum. İlk ilmeğimi her zaman boşalıyorum. İkinci ilmeğimi de örüyorum. Şimdi arttırdığım ilmek bu şekilde. Böyle örersem ilik açmışım gibi burada bir boşluk oluşur. O yüzden ilmeğimi ters çeviriyorum. Bu şekilde örüyorum. Tekrar arttırdığım ilmeği ters çeviriyorum ve örüyorum. Son iki ilmeğimi yine haroşa örüyorum. Ön tarafa geliyorum. Her zaman ilk iki ilmeğimi örüyorum. Ondan sonra bir artırma yapıyorum. Son iki ilmek kalınca bir artırma daha yapıyorum. Ve arkaya dönüyorum. Arkada herhangi bir artırma işlemi yapmadan sadece arttırdığım ilmekleri çevirerek örüyorum. Döndüm. Yine ilk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeği ördükten sonra artırma yapıyorum. Son iki ilmek kalana kadar örüyorum. Son iki ilmek kalınca bir artırma daha yapıp bu şekilde örüyorum. Arkaya döndüğümde yine aynı işlemi yapıyorum. Artırdığım ilmeklerimi çevirerek örüyorum.
Tekrar öne döndüm. İki tane örüyorum. Bir arttırıyorum. Ve son iki ilmek kalana kadar örmeye devam ediyorum. Son iki ilmek kalınca bir tane daha arttırıyorum ve örmeye devam ediyorum. Arkadan tekrar ördüğüm ilmekleri arttırdıklarımı çevirerek haroşa olarak ya da ters örgü de diyebilirsiniz, örüyorum. Ön tarafta yine aynı işlemi yapıyorum. İki tane örüyorum, bir arttırıyorum, örmeye devam ediyorum. Tekrar arttırdım ve örmeye devam ettim. Arkaya dönüyorum ve yine hepsini haroşa örüyorum. Ama buradaki arttırdığım ilmekleri çevirerek örüyorum. Eğer sizin artırmalarınız benim gibi bu şekilde olmuyorsa buradan ters bir şekilde aldığınızda da muhtemelen yine benim yaptığım işlemi aslında yapmış olacaksınız. Bazen ilmek e, atışlarımızdan dolayı, örüş farklılıklarımızdan dolayı ortaya e, farklı ilmekler çıkabilir. Bunu ya benim gibi çevirip alırsınız ya da gösterdiğim gibi ters taraftan alabilirsiniz. Aynı sistemle iki örüp bir artırıp son iki tane kaldığında bir artıracak şekilde birkaç sıra örelim. Ben bu kadar yeterli gördüm arkadaşlar. Örneğin tam olarak anlaşılabilmesi için. Görmüş olduğunuz gibi örümü gerçekten çok kolay ve şöyle koyduğumuzda da çok güzel üçgen şeklini alıyor. Biraz daha tabii ki uzatabilirsiniz. Ne kadar uzatırsanız o kadar güzel olacaktır. Kendini daha çok gösterecektir ama bu şekilde de bakın kenarları da gayet düzgün bir şekilde görülüyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.